Karadeniz'in e, karıştırılmasına yönelik, öyle söyleyelim, bir çaba görüyor musunuz? Eğer görüyor iseniz bu çabanın menşei ne? Yani kimin faydasına, bunu kim ister? Burada Karadeniz'e komşu ülke, Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin büyük çoğunluğu NATO ülkesi. Ee, yani burada Karadeniz karışacak, kime ne fayda olacak?
Belli.
Buyurun. Bir de tabii şey, hani bunu diyelim ki Süleyman Bey fırlattı. Biz ona ne yapabiliriz?
Evet. İşte gene savaşa varmayan gri bölge hareketlerine giriyor.
Şimdi var, ama bu, yani bu zarar verseydi sorun çıkacaktı. Çünkü Türkiye ikaz ettiğini söyledi daha önce.
Şimdi uzun zamandır ben e, bu Ukrayna'nın Ukrayna'nın e, diğer devletleri de savaşa çekme ve savaşı devam ettirme olaylarını istiyorum. Çünkü zayıf bir yapı olduğu için mümkün olduğu kadar yanında çok adam olsun istiyor. Şimdi Karadeniz'in ana sistematiğini tutan ülke Türkiye. Donanması açısından, gücü açısından, boğazlar açısından. Bir zamanlar biliyorsunuz mayınlar boşaldı. Hadi mayın arama olayları oldu. Hangi mayın patlar, şu mu patlar, bu mu patlar falan. Bunlar Rus mayınları.
Evet, iyi hatırlattınız. O da önemli bir vakaydı.
Tabii bunun üzerine televizyonlarda konuşmalar yaptı. Ben de bir tanıdığım deniz albayını rica ettim. Bu mayın olaylarını bilen. Ee, yayınlandıktan, atıldıktan sonra yayınların yirmi dört saat sonra toplanması gerekiyormuş. Ve gerekli yerlere de haber vermeniz gerekiyor. Uluslararası alanda eğer denizde sürükleniyorsa, ha, zincirleme koyuyorsan etrafına, belli bir bölgeye girmesinler diye, yani kuşatıyorsan o başka. Şimdi bunlar Rus mayınları. Rusların Ukrayna önüne döşedikleri mayınlar bunlar. Ama imaj Rus mayınları. Bizim şeye kadar geldi, boğazların üst taraflarına kadar, bir yerlere kadar geldi. Sonra bizim gemiler, bizim gemilerde de iki Rus gemisi petrol tankeri vuruldu. Nerede? Türkiye'nin münhasır ekonomik bölgesinde.
Tamam.
Türkiye bu ticaret gemilerine münhasır bölgelerde e, saldırı yapmak, savaşa girmemiş ülkeler açısından yanlıştır falan. Yani şey davranıyor, olayı yatıştırmaya çalışıyor. Ruslar da bizim tahmin ediyorum oraya cephane taşıyan bir gemiyi Ee, Ukrayna'nın rıhtımında vurdular. O da onlara, çünkü gemiden şeyler çıktı. Büyük e, kamyonlar, bilmem neler, tırlar, mırlar falan. Herhalde cephane gidiyor. İHA'ları da bizden alıyorlar. Şimdi devamlı böyle bir şey var. Zaten burada da tartıştık. Eğer bir savaş olursa Türk ordusu çok geniş, güzel, ikinci büyük ordudur, iyidir falan gibi. Ee, <coughs> İngiltere Başbakanı, Almanya Başbakanı, Finlandiya Başbakanı bir de makalesi yazdı. Şöyle şöyle olacak, böyle olacak. Bunu devam ettirmek için biz Doğu kanadını